Arkadaşlar Brawl Stars kartını bilmiyorum. Çarşamba günü gene alabilecek miyiz? Çok özür dilerim. Ama şimdi bir duyurum var. Onu boş verin. Önemli bir duyurum var. Yarın Growtopia'da bugün 6 VL kastım. Yarın bilmiyorum 10 VL kasabiliriz, 12 VL kasabiliriz ama arkadaşlar çok uzun olacak. Yarın sizinle birlikte görüşmek üzere. Birlikte neler yapacağız, neler göstereceğiz, neler yapacağız ve neler tartışmayı yapacağız bilmiyoruz. Şimdi az önceki Brawl Stars'a geçelim. Onu yarına sakladık. Şimdi yarın Brawl Stars'ta yarın Brawl Stars'ta diyorum. Ay ya bilmiyorum, çarşamba günü alabilir miyiz bilmiyorum. Gelmediyse bilmiyorum. Bilmiyorum ya. Görüşelim çarşamba günü, bilmiyorum, gene bakacağım. Gene bir söyleyeceğim size. Ama çok özür dilerim sizi beklettiğim için. Bu arada hoşça kalın ve evde kalın. Hayat hevesi var. Bye bye.